Fenerbahçe Darwin Nunez'i gündemine alsa da Uruguaylı golcü sarı lacivertli formayı giymeye sıcak bakmıyor. İkinci sırada ise yine Al Hilal forması giyen Brezilyalı futbolcu Marcos Leonardo var. Suudi Arabistan kulübü, oyuncunun ayrılmasına izin verirken 22 yaşındaki santrfor da olumlu yaklaşıyor. Transferinin gerçekleşme ihtimali en yüksek olan ise Brian Brobbey. Sunderland'in Hollandalı yıldızı için Kanarya, satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulundu. 24 yaşındaki futbolcuyla da görüşen Fenerbahçe, Hollandalı santrforla el sıkıştı. Yabancı kontenjanı dolu olan Sarı Lacivertlilerin, forvet alabilmesi için bir futbolcusuyla yollarını ayırması gerekiyor. Fenerbahçe Darwin Nunez'i gündemine alsa da Uruguaylı golcü sarı lacivertli formayı giymeye sıcak bakmıyor. İkinci sırada ise yine Al Hilal forması giyen Brezilyalı futbolcu Marcos Leonardo var. Suudi Arabistan kulübü, oyuncunun ayrılmasına izin verirken 22 yaşındaki santrfor da olumlu yaklaşıyor. Transferinin gerçekleşme ihtimali en yüksek olan ise Brian Brobbey. Sunderland'in Hollandalı yıldızı için Kanarya, satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulundu. 24 yaşındaki futbolcuyla da görüşen Fenerbahçe, Hollandalı santrforla el sıkıştı. Yabancı kontenjanı dolu olan Sarı Lacivertlilerin, forvet alabilmesi için bir futbolcusuyla yollarını ayırması gerekiyor. Dünya basını N'Golo Kante'nin Fenerbahçe'ye katılmasına geniş yer ayırdı. Bültenlerde ilk haber Fransız yıldızın Kanarya'ya transferi oldu. Rekord. Sonunda N'Golo Kante'nin istediği oldu. Suudi Arabistan futbolunu bırakıp Fenerbahçe'ye katılacak. Reuters. Kante, transfer anlaşmazlığın ardından Fenerbahçe'ye katıldı. Levupe. Fenerbahçe, FIFA arabuluculuğunun ardından nihayet N'Golo Kante'yi kadrosuna kattı. TV5 Monde. Dünya şampiyonu N'Golo Kante, Suudi Arabistan Ligi'nde Al Ittihad'da geçirdiği 2.5 sezonun ardından Fenerbahçe ile sözleşme imzaladı. Dünya Kupası öncesinde attığı imza ile meydan okumaya girişti. Kust France, şüphesiz ligin en iyi oyuncularından biriydi. Guendouzi ve Sidiki Cherif'in de forma giydiği kulüple Haziran 2028'e kadar, yani 2.5 yıl geçerli bir sözleşme imzaladı. Yusuf Akçiçek sürprizi. Fenerbahçe ayrıca altyapısından yetişen ve sezon başında 22 milyon euroya Al Hilal'e giden Yusuf Akçiçek'in durumunu da yakından takip ediyor. Suudi ekibi, milli oyuncuyu yabancı kontenjanı nedeniyle liste dışı bırakabilir. Yusuf sezon başında Fenerbahçe formasıyla sahaya çıktığı için başka bir takımın formasını giyemez. Sarı lacivertliler, her iki oyuncuyu da kiralık olarak kadrosuna katmak için görüşmelerini sürdürüyor. Öte yandan Honduras'ın yaptığı disiplin ihlalleri nedeniyle kötü bir şöhrete sahip olduğu ve bu yüzden Zenit'e transferinin sosyal medyada taraftarlarca tartışmalara sebebiyet verdiği vurgulandı. Haber detayında Duran'ın agresif hareketleri nedeniyle kırmızı kart gördüğü, antrenmanlara geç kaldığı ve zaman zaman takım arkadaşlarıyla çatıştığı da ifade edildi. Kolombiyalı santrfor sezonun ilk yarısında 21 maçta forma giydi ve 5 gol, 3 asistlik performans sergiledi.